Herkese yeni bir videodan merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de bir kasma videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Şu an e, iki gün önce bir video yapmıştık ve o videoda birçok arkadaşımızın telefonunda hata vermiş arkadaşlar. E, o yüzden bu videoyu sizlere çekme gereği duydum arkadaşlar. Hemen iki gün sonra. Evet arkadaşlar, şimdiki bu vereceğim ayarlar gayet iyi arkadaşlar. O uygulamada birebir aynı e, performans sergileyecek arkadaşlar. Hemen arkadaşlar Play Store'a giriyoruz ve Play Store'dan arkadaşlar buraya G F X Tool yazıyoruz arkadaşlar. G F X Tool'u gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zaten bu şekilde geliyor. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. G F X Tool for P U B G Game Launcher, e, Optimizer falan diyor arkadaşlar. Yaptıktan sonra arkadaşlar hemen buradan aç. Artık ben yükledim, siz de aç, e, yükledikten sonra aç'a basıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar sürümünüzü seçiyorsunuz. Buradan en son sürümü seçtikten sonra bir reklam geliyor karşınıza arkadaşlar. Hemen o reklam geçelim o reklamı. Reklamı geçtikten sonra arkadaşlar buraya Resolution bölümünü arkadaşlar bütün telefonlarda yedi yüz altmış sekiz çarpı dört yüz otuz ikiye tıklıyoruz. Graphics diyor arkadaşlar. Full Smooth oluyor bütün telefonlarımızda. F P S'e geldiğimiz zaman e, iki RAM'li olan telefonlar otuz F P S yapsın arkadaşlar. E, üç ve üç ve dört arkadaşlar kırk F P S yapsın. dördün üstü de zaten arkadaşlar altmış F P S ve doksan F P S'e kadar çıkarabilirler. Şu anda benim telefonum üç gigabayt RAM olduğu için ben kırk F P S yapıyorum. E, Anti-aliasing arkadaşlar bütün telefonlar dört x yapıyor. Style sizin e, artık kendi kararınıza kalmış bir şey. Klasik mi yaparsınız, renkli mi yaparsınız? Ama ben genellikle renkli yapmayı tercih ediyorum. Daha akıcı oluyor. Ve arkadaşlar e, buradan Rendering Quality diyor arkadaşlar. Rendering Quality'yi low yapıyoruz. Low yaptıktan sonra arkadaşlar Effect Quality'yi de low yapıyoruz. Improvement for Effects diyor arkadaşlar. Onu da low yapıyoruz. Object Load Distance diyor arkadaşlar. Onu da low yapıyoruz. Foliage Load Distance diyor. Onu default yapıyoruz arkadaşlar. Color Format bütün telefonlar otuz iki bit. Light Effects bütün telefonlar disable. Graphics I B bütün telefonlar OpenGL yapıyor arkadaşlar. Ve G P U Optimization bütün telefonlar gene enable. Sound Quality arkadaşlar. Bu Sound Quality değil, ses kalitesi arkadaşlar. Ses kalitesini ben ultra yaptım. Daha güzel oluyor. Water Reflex diyor. Bunu disable yapıyoruz. Ve Save Controls arkadaşlar. Bütün ayarlarımızı bir sonraki girişimizde de uygulaması için enable yapıyoruz. Bu çok, bu çok önemli arkadaşlar. Ve hepsini yaptıktan sonra accept deyip arkadaşlar hemen bir reklam daha geldi. Reklamı bekliyoruz. Ve yukarıdan çarpıya bastıktan sonra Run Game diyor arkadaşlar. Run Game'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve oyunun içinde size performansını göstereyim arkadaşlar. Oyun içinde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an oyun içine geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet akıcı bir şekilde oynuyorum oyunumu. Kardeşlerim şu anda ben e, burada ayarlar bölümünde grafiklerde benim normal ayarım ortadaydı arkadaşlar. Ben buradan hemen bunu aşırı yüksek geldi gördüğünüz gibi, aşırı yüksek deyip tamam diyoruz arkadaşlar. Ve oyunumuz gayet iyi ve şu an bende arkadaşlar ekran kaydı var. Ona rağmen hiçbir şekilde kasma, donma, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı bir şekilde sürekli her istediğimi yapabiliyorum. Kalkıyorum, yatıyorum gördüğünüz gibi. Gayet güzel arkadaşlar. Ee, arkadaşlar telefonlarında e, o uygulama çalışmayan kardeşlerimiz için geldi arkadaşlar bu video. Onlar çok istemişlerdi arkadaşlar. Hemen bu videoyu da attım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.